Fasulyeler.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün su doldurmaya gidiyoruz. Helvadere'den kaynak su doldurmaya. Evet, burası fasulye tarlası var, patates tarlası var, kabak tarlası var buralarda. Buraları ben de sizlerle yeni görüyorum. Ben de bilmiyorum kendi köyümün.
Bak çilek satılıyor. Burası çilek.
Şimdi kayınvalidem, eşim, çocuklar, annemler, babamlar, eltim, kaynımla birlikte hepimiz orada semaver yakıp çay içeceğiz. Hem de sularımızı doldurup gelecek evimize.
Çay keyfi, çay keyfi.
Evet.
Çay keyfi yapacağız.
Burada annem var. Burada eşim var. Arkadaşlar bizim köyümüz o kadar güzel ki.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Allah selamet versin. Selamun aleyküm.
Hani ablama da selam söyle. Ablam da izliyor.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Serap'ım sana da selam olsun yavrum. Allah'a emanet ol. Öpüyorum seni. Kaynasının yanına gitti.
Ben biliyorum. Yorum yapmış.
Helva dereye gidiyor kızım su dolmaya.
Arkadaşlar bizim oranın suyu çok güzel. Kaynak olduğu için hem çayı çok güzel çıkıyor hem de içmesi nefis bir su. Satın alma sulara bin basar yani.
Satın alma suyu içemiyorum ki ben.
Doğal, her şeyin doğalı var.
Tadı yok.
Arkadaşlar pancarlar sulanıyor.
Fasulye. <laughs>
Fasulyeler, pancarlar, fiskiyeler açılmış hep.
Ha. Hiç pancar yok burada. Hep fasulye, kabak, fasulye, <laughs> patates,
Evet arkadaşlar buranın zaten patatesi meşhur.
fasulyesi.
Fasulyesi de evet. Lokum gibi oluyor pişti mi. Yemeleri doyum olmuyor.
Evet.
Buralarda böyle dağlarımız var.
Aynen öyle. Hasan Dağı orası.
Hasan Dağımız uzak. Annem de arkadaşlar alıştı. Annemle de biz bol bol <laughs> video çekeceğiz. <laughs> Aynen.
Sohbet ediyor değil mi?
Çok sevenlerimiz var. 1100 olduk inşallah.
Sizin de katılmanızı isterik canlarım.
Evet. Arkadakilere bakın. Arkadakiler el sallayın. Ejin arkadaşlarına merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar Ejin'i doktora götürdük sabah. Aksaray bölgesinde Covid-19 hastalığı artmış. Günlük 3 tane vaka geliyormuş. Çok dikkatli olmamızı istedi doktor. Maskesiz dışarıya çıkmayın dedi.
Ama maske de takmadık. <laughs> İşte uymadık.
Biz uymadık. Bizim ailemize Covid-19 girmez diye düşünüyoruz ama işte hata yapıyoruz.
Yapıyor evet.
Evet.
Nohut yoluyorlar bak orada. Bak ne kadar nohut yolmuşlar.
Evet arkadaşlar. Soframıza gelen nohut böyle kalkıyor işte tarladan. Böyle yoluyorlar arkadaşlar.
Bak bak bak.
Çalışanlara sıcakta Allah kolaylık versin.
Yazıktı sıcakta Allah.
Hiç kolay değil.
Biz çok yoldum burada nohutu. Almış.
Hocaların nohutuna geldim buraya. Üç gün aldım.
Bizim buranın hem nohutu hem mercimeği hem fasulyesi hem patatesi meşhurdur. Düdüklüye koydun mu 15 dakika içinde pişer. İçinde aynı et varmış gibi olur arkadaşlar. O kadar da lezzetli olur. Köyüm.
İçine bir kuş eti koysan yeter.
Evet, annemin tavukları, ördekleri çok ya arkadaşlar ondan. Buralarda da saman balyaları var.
Daha duruyor. Bizim gittiğimizde de duruyordu bura.
Vallahi. Şehir hayatı yaşanacak bir hayat değil ama.
Hoş geldiniz. Saray.
Burası neymiş ki anne? Şura.
İyi.
Şura.
Oralara fabrika mı ne kısmı ben bilmiyorum ki.
Süt fabrikası mı ki?
Fabrika mı? He, belki de su fabrikası.
Evet arkadaşlar bak bizim burası tertemiz mis gibi havaya sahip.
Restoran yazıyor şura mı yoksa Saray?
Hiçbir tane fabrikası yok. Geçimi çiftçilik, hayvancılık.
Annemle babam gelmiyor mu?
Annenle baban bizi geçmiş de olabilir, geride de kalmış olabilir. Bilmiyorum.
Bir de bekleyecek Selahattin.
Evet arkadaşlar biraz sonra su dolma yerini göstereceğim size. İlk defa ben de sizinle birlikte göreceğim orayı. Görüşmek üzere.
Hadi öpüyoruz.
Evet arkadaşlar, buranın suyu da bambaşka bir su. Bu da bu dağlardan gelen su. Kaynak olarak geliyor. Annemin doldurduğu suyu halam beğenmediği için o da buradan dolduruyor. Bunlar buraya alışık. Annem de diğer doldurduğumuz yerden alışmış. Doğal kaynak sular işte arkadaşlar burası. 7 kat derinlikten geliyor bu sular. Bu kadar şişeyi kim getirmiş? 3 kişi bu kadar su mu tüketiyormuş ya? <laughs> Ahmet'in işte hep mi sen tüketiyorsun bu suyu?
Hep çek hep.
<laughs> Vallahi şifa niyetine bu sular içiliyor arkadaşlar buradan. Kaç mı? Enişte bize abone olmayı unutma, bak çekiyor artık. Like da at, yorum da.
Suyun akışına bakın. Ne kadar gür bir şekilde su akıyor buradan.
Ay şurada salata yapsın.
Burada arı sileceğe hiç gerek yok arkadaşlar.
Bunun kapağı yok ama. Var kız Ahmet yine koydu çanta. Var dedi. Kapağı.
Dayı şunlar da var.
Ya bu pınardan helvalara suya geliyor bak.
Evet.
Ha.
Babamdan su reklamı.
Anne.
Evet abim herhalde çok yorulmuş. Arabadan inmedi.
Yok. Hiç sevmedim. Neden bakacağım? Evet.
Doğal su valla.
Tamam ben buraya gidiyorum, buraya gidiyorum.
Anne sen daha geçen de
Seni çok mu soğuk su?
Daha iki tane. Daha geçen doldurmadı.
Ya kaçmıyorum.
Orada kalktılar, şimdi doldurdular, boşalttılar bunları ya. Buz gibi, buz gibi.
Bir de isteydim ben. Hayatım.
Buz gibi kardeş.
Bu suyla diğer su farklı.
Bak bu tatlısı.
Öbürü acı, bu tatlı.
Şu sizin mi?
Bu yumuşak su, o sert su.
Dağdan geliyor değil mi bu?
Bu annemgilin evinde sudan.
Hangisi?
Tadı.
Hadi bunu kapağı bulamadım.
Yer doldurdukları sudan, içtiğimiz evdekinden.
Nerede var kapağı var mı?
O oradaki suymuş.
Arabaya baksana Ahmet abi.
Emin misin?
Annem
O acıydı ama.
Kapak hala diyordu.
Suyun güzelliğine bakın.
Arabaya bakan kapak.
Ezan okunuyor değil mi?
Aslında bizim bu suya bir etiket vuracaklar, satacaklar değil mi?
Su satacak su.
Vallahi. En azından buranın bir şeyi gelirini karşılar.
Sesene bir de şilak çıkarma.
<laughs>
Evet anne.
Bir de laf çıkarma.
Bak öyle bir tane.
Atsaviye soyanla bir.
Ama
Kalar bu da onun kapağı.
Bunlar hep bizim olsun.
Korkunç bir şey olmuyor bak. Yok bir şey olmaz bu.
Anne, bizim derin dondurucuda yer var mı? Bizim, senin. İki patlak su indirsem oraya, nişana.
Tamam, hatta sinemadan üstünde.
Hayır, dinamanın suyu içilmez ya.
Buradan üstünde.
Buradayı ben alıp koy. Ben de alıp.
Gelin görümce nasıl cesurlar bak. Birisi bidonların ağzını açıyor, bir tanesi dolduruyor.
Ağzını aç.
Bunlar yağsın su aldı da bu da onları şişeler ya.
Yolun kapağı.
Yok oğlum bulamadım ben bunun kapağını. Vallahi bulamadım.
Bir de sonra
Poşette yok muymuş? Poşet bağları Safiye.
Var var bu kapağını. Bulamadım onun kapağını vallahi. İçine sokacağım ağzını içine.
Yok öyle ama.
İçini bir an sokar çıkarım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.